Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir çekimlerinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve yepyeni görüntüler yayınlamaya devam ediyoruz. Aldığımız bilgilere göre Zerrin hiçbir yere gitmeyecek. Cihan Zerrin'i başka bir konakta gizleyecek ve Kaya da yanında olacak. Bugün gelen çekim görüntülerinde ise başka bir evden görüntüler vardı ve söylenen bilgiler Zerrin'in bu konakta olacağı. Tabii ki diziyle ilgili tüm yenilikleri sizlere iletmeye devam ediyoruz. Bugün setten yepyeni görüntüler de geldi. Ozan Akbaba'nın berberi konaktan bir video paylaştı. Neler olduğu ise akıllarda tek soru. Uzak şehirle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.